Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Pazar tahminleriyle karşınızdayım. Akşam oynanacak maçlar üzerinden güzel maçlar çıkardık arkadaşlar. Bu maçları sizlere vereceğim. Vermeden önce emeğe saygısından videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu şekilde destek çıkarsanız çok sevinirim. Telegram VIP grubu kuracağım arkadaşlar. Ücretlidir. Gelmek isteyenler videonun altındaki Instagram kanalımdan bana ulaşabilirler. Bilgi alabilirler arkadaşlar. Güzel sonuçlar alacağımız ikinci yarı maçta olacak. Gelmek isteyenler oradan ulaşıp bana ulaşabilirler arkadaşlar. Güzel kazanç sağlayacaksınız, emin olun. Verdiğiniz paranın kat ve katını kazanıp çıkacaksınız. Çok da güzel tercihler var. Oradan videonun altından Instagram'dan bana ulaşıp mesaj atabilirsiniz. Bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Bizlere güvenen, inanan kardeşlerim gelsin. Parası değerli olan değerli dostlarım yatınca ağlamayan insanlar gelsin. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Kimseyi zorla getirtmeyeceğiz. Dediğim üzere ücretlidir. Bir aylık alacağım. Bir aylık için gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. 30 günde güzel bir para alıp çıkacaksınız. Gelmek isteyenler gelebilir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün yaptığım şovlar birkaçı sadece. Bunu zaten short'ta paylaştık var şeklinde. Bunu ayrıyetten ikinci yarının başlamaz aldık arkadaşlar 2.22'den. Maç 1-1 o şekilde bitti. 2.22'den temiz geldi. Twente Feyenoord ilk yarı bir gol. Bunu Instagram'da paylaşmıştım. Verim vermez geldi. Bunlar geçen iki zaten arkadaşlar. 2.5 gol üstü. Dep 1.5. Güzel şeyler oldu. Sakarya bu da dün oynandı büyük ihtimal. 4.5 gol üstü görüyorsunuz. Şovlar devam ediyor. Bugünün güzel karşılaşmaları var. Bu maçları inceledim. Ufaktan bu maçları değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Geçelim maçlara, hemen uzatmayacağım. 6.45'teki Cambuur Sırtlar karşılaşması. Ben burada iki takımın da birbirine gol bulacağını düşünüyorum. İleri uçta Burak Yılmaz da var. Gol ya goller atar arkadaşlar. Kendi aralarında açısından 4-1-2-1 şeklinde bitmiş. Yine 3-1 bir beklentim var. 2.5 gol üstü ayrıyetten de maça değerlendirebilirsiniz. Benim tercihim var. Ve maç boyunca değerli dostlar 9.5 üst korner 10.5'a da gidebilir. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Denizli Manisa arkadaşlar toplamda 2-3 gol düşünüyorum aslında. 2-1'lik bir sistem var bu maçta. Yani Manisa tarafına kayıyor. Yani 2-1 bitme ihtimali ya da 2-0 bitme ihtimali var.
Manisa galibiyeti şu şekilde yükseltebilirsiniz oranınızı. 2.09'dan da 2 ve 4.5 altta yapabilirsiniz. 2-0 beklentim var. Hani bu şekilde düşünüyorum. 2-3 gol de alabilirsiniz. Bu şekilde bir beklentim var. Değerlendirebilirsiniz. Değerli dostlar, 2.5 gol üstünde almak isteyenler alabilir. 1.5 gol üstü maç boyunca 2 kere bir gol. Dediğim üzere arkadaşlar, yani burada ben deplasmandan 2 golü bekliyorum ama deplasman galibiyeti açıkçası bana ön planda duruyor. Manisa'nın galip geleceğini düşünüyorum. 3 galibiyeti 10 atıp 13 yemiş. Denizli'nin de 3 galibiyeti var. 12 atıp 11 yemiş. Yani iki takım da birbirine atacağını düşünüyorum. En son maçında mağlubiyet yaşamış. Denizli son iki maçını kaybediyor. En son 3-2, Manisa 1-0, yani 2-0 değerli bir maç duruyor arkadaşlar. Ama Denizli'den yana pislik dönebilir. En iyisi bu maça. İki takım da gol atar şeklinde oynayabilirsiniz. İki takım da gol atar. Ayrıca yüksek tercihimizde Manisa galibiyeti arkadaşlar. Bu şekilde alalım. 7'deki Fenerbahçe Kasımpaşa karşılaşması. İlk önce bu maça kornerciler için maç boyunca 10 korneri değerlendirin. 9-11 barajı var. 8.5 üstünü değerlendirmek isteyenler bankocular için 8.5 üstü alsın. 1.34'ten. Bu şekilde maç boyunca 2.5 gol üstünü alın ayrıyetten arkadaşlar Fenerbahçe handikaplı maç sonucu bir düşünüyorum ben maça. Fenerbahçe'nin en az bir 4-1 bir beklentim var arkadaşlar. Açıkçası arkadaşlar 2-1 3-1'de gidebilir. Bu şekilde bir beklentim var. 2-1 3-1. Handikaplı maç sonucu 1 arkadaşlar. 1 ve sadece üst yapabilirsiniz. Tabi düşük. Bu şekilde düşünüyorum ben maça. Almak isteyenler de direkt iki takımda gol atar çıksın arkadaşlar. Kasımpaşa'nın da en az Fener'e karşı bir gol bulacağını düşünüyorum. Burada iki takımda gol atar şeklinde alabilirsiniz. Başakşehir Konya. Arkadaşlar bu maça 2-3 gol değerlendirebilirsiniz. Ya da Dep'in Konya'nın Konya Beşiktaş'a karşı iyi bir diş geçirdi ama burada ben bir gol bulacağını düşünüyorum Konya'nın. Evet arkadaşlar, ben burada Konya'nın bir gol bulacağını düşünüyorum. 1.41 gayet güzel. Bence bunu alalım. Çünkü son maçta kaybetmiş. Başakşehir kazanmış. Konya'da kazanırsa hiç şaşırmam diye düşünüyorum. Önemli bir eksik yok ama açıkçası deplasmanlarda iyi performans gösteremiyor. Yani içeride dışarıda kazanamıyor artık Konya. Arkadaşlar Beşiktaş'a karşı da iyi bir etki gösterdi. Ankara ile oynadı en son. Burada ben Konya'nın kaybedeceğini düşünmüyorum arkadaşlar açıkçası. Sıralama baktığımızda tabi rahat bir yerde. Gollü bir maç bekliyorum açıkçası. Ben bu maçta 1.75 varına çıkmış. Bence 2-3 gol mantıklı çıkıyor arkadaşlar. Bu maça 2-3 gol. 2-3 gol düşünüyorum. Maç boyunca 9 kornerini, 2-3 golünü, Şimdi Başakşehir'de yense üst sıralarla yapacaktır. 7 galibiyeti var. 17 atıp 11 yemiş. Konya'nın 3 galibiyeti var. 15 atıp 10 yemiş. Ve takım olarak Başakşehir de iyi. Ama bu oran korkutuyor yani bu oran 1.55'lerde 1.65'lerde olması lazım. Bu oran çok riskli arkadaşlar. Açıkçası 1.75 bence varını alın arkadaşlar. Bu maça iki takım da gol atar. Ayrıyetten de hani almak isteyenler de Başak galibiyeti denenebilir arkadaşlar. Bu şekilde söyleyeyim. Başak Konya maçına iki takım da gol atar. Ayrıyetten de birini değerlendirebilirsin. Maç sonucu 1. Gelelim gollü bir karşılaşmaya arkadaşlar. Leverkusen Dortmund karşılaşması en son 1-0 5-2 bitmiş. Dortmund deplasmanda 4-3 kazandı. Yine bir 4-2-4-1 bir beklentim var açıkçası ama riskli maç. 8.5 üstünü maç boyunca 10 korner barajı var. Değerlendirin arkadaşlar, kaçırmayın. Dortmund en az 2 gol atar arkadaşlar. Dortmund 2 golünü değerlendirebilirsiniz. 1.5 gol üstü ev sahibi. Leverkusen de iyi aslında. Leverkusen çok iyi. İçeride gerçekten efsaneler yaratıyor. Leverkusen. Ben Leverkusen en az 2 gol atarına oynayın arkadaşlar. Leverkusen 2 gol atar. Maç boyunca 2.5 gol üstünü bu maçı alın. Leverkusen ev 2 gol atar. 2.5 gol üstü. Ayrıyetten de 3.5 sistem kuponlarınızda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Günün korner bahisi olarak belirlediğim zaten maçlar arkadaşlar. 8.5 8.5. Evet arkadaşlar. Burada 2.15'ten korner 8.5 8.5 iki maça da değerlendirebilirsiniz. Korner bahisi için güzel bir kombin 2.15. Tekten sadece Fener maçına 10 korner alın. 1.63'ten de bunu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Günün maçları bu şekilde. Yaklaşık 5 tane karşılaşma. Tekrardan söylüyorum. VIP grubu kuracağım arkadaşlar. Yani kurarım. O bir şey değil. Önemli olan çok kişi gelmesi. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani gelmek isteyenler dediğim üzere Instagram kanalımdan skor hanesi. Bir dakika arkadaşlar, hatta göstereyim. Evet arkadaşlar. Bana buradan ulaşabilirler. Skor hanesi 28 yazarak. Bu kanal benim yeni kurduğum kanaldır. Burada zaten YouTube tıkladığınızda YouTube kanalıma yönlendiriyor hemen. Girebilirsiniz. Geçenki Beşiktaş maçını 1.42'den verdik, kazandık. Arkadaşlar dünkü 2.5 gol üstü Saint Etienne Sochaux. Bugünkü oynanan Twente ve Nice maçlarını burada verdim. Gelmek isteyenler Instagram kanalından bana bilgi sahibi olabilirler. Ulaşabilirler arkadaşlar. Bir aylık sadece alım yapacağım. Bir aylık gelmek isteyenler çok kişi olursa, en azından bir 5 kişi olursa rahat şekilde arkadaşlar oradan bir aylık açılım yapacağım. Canlı olarak tek maç olarak gideceğiz arkadaşlar. Maçlarda analiz yaparak çok güzel sonuçlar elde edebiliriz. Maç önü analiz yapabiliriz. Bu şekilde gidebiliriz. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu şekilde günün maçları. Herkese bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Lütfen videomuza emeğe saygısından like, yorum atmayı unutmayalım. Herkese tekrardan bol şans arkadaşlar.